Merhaba, bizim projemizin adı tasarım sokak aydınlatması. Projemizin amacı ise sokaklarda kullanım dışı gereksizce on iki on üç saat boyunca yanan sokak lambalarını biz kullanılacağı anda yanan bir sisteme dönüştürerek eğer biz bu sistemi günlük hayatımıza uyguladığımızda ekonomik olarak ülke, ülkemize çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bizim bu projeyi yapmamızın asıl amacı ise bu buradaki israfı önlemek. Mesela on iki on üç saat boyunca yol boş, hiç kimse yok ama bu gereksiz yere yanıyor. Biz bunu, bu sistemi yaptıktan sonra israfı engelledik ve bizim bin lambadan aylık edilen kar miktarımız da beş bin dokuz yüz kırk T L oldu. Biz bu israfı engellemeseydik ve bu sistemi yapmasaydık israf bizim e, ülkemiz için beş bin dokuz yüz kırk T L büyük bir zarar olurdu. Ve böylece biz bu sistemi yaptıktan sonra israfı engelledik ve israfı engellediğimiz için de ülkemize büyük bir katkı sağladı. E, bu sistemimizin görselleşmiş hali ise aracı gören ilk lamba yanmaya başlar. Neden? Çünkü sensörlerin bir özellikleri vardır. üç yüz altmış derecelik alanın içinde bir hareket eden bir şey gördüğü an otomatik olarak kendisi yanar. Aracı gören ikinci lamba da yanmaya başlar. Çünkü e, ikinci lamba da üç yüz altmış derecelik alana girdiği için otomatik olarak kendisi yanar. İlk yanan lambanın artık işi bitmiştir, kendi kapatır. Çünkü üç yüz altmış derecelik alanın dışına çıktığı için otomatik olarak üç ve beş saniye aralığında kendi lamba otomatik olarak kapatır. Mesela burada tabloda görüldüğü gibi bir lamba bir aylık elektrik maliyeti on T L, israf ettiğimiz yüzde altmış miktarı ise altı T L. Burada zaten gözüküyor israf ettiğimiz yüzde altmış. Mesela bir sokak lambası kullandığı elektriğin yüzde altmışını gereksiz yere harcıyor. Ve böylece biz ülkemiz için büyük bir şey zarar vermiş oluyoruz. Ama biz bu projeyi yaptıktan sonra ülkemiz için büyük bir kâr miktarı etmiş oluruz.